Evet arkadaşlar, şu an sahnelerde Emre Kral, Diyarbakır'dan acil doktorumuz. İnşallah Adana'ya kendini transfer edeceğiz. <laughs> Hocam buradan görürseniz Emre'yi kaçırmayın.
Vallahi reisine yaptın şovunu vallahi.
Gel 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 gel.
<laughs>
Abi bom patlıyor. Bom patlıyor. Oh my god.
Vallahi her Adana'ya gelişimde geliyorum. <laughs> Yani her seferinde.
Allah'ını severim Emre Baba. Kardeşim Diyarbakır'dan geliyor.
Videolara şov yapma amaçlı değil vallahi. Her Adana'ya gelişimde geliyorum. Biliyorsun zaten.
Allah'ını severim. Bu ekmeği sade yersin. Emre'cim bir notunu versene.
Ben bir hemen notu 10 üzerinden 11 zaten.
Hocam yemeden olmaz o işler.
Ama bir yiyelim bakalım değişiklik var mı?
Ameliyat etmeden biliyor musunuz sorunu?
Yok.
<laughs> Allah'ını severim.
Uf, çok sıcak hacı.
Üfle.
<laughs> Ben bunu biraz burada bandırıp yiyeceğim. Hayır, bu döner değil ya. Bu döner değil, bu başka bir şey. Teşekkürler reisine, eline sağlık.